Kesinlikle.
Evet.
Burası isteme mi Cansu?
Evet, burası istemem benim.
Dışarıda mı yaptınız?
Evet, dışarıda yaptık. Şöyle ben anneannemle yaşıyordum.
Hı hı.
Hı hı.
Ondan sonra anneannemle yaşadığım için de bizim taraf da kalabalık, onların taraf da kalabalık.
Orada gül koydu galiba.
Evet, anlatacağım onu da.
Güzel bir jest olmuş.
Öncelikle anneanneyle neden yaşıyordun anne baba?
Şöyle benim babam 2018'de vefat etti.
Ah kuzum. Başın sağ olsun.
Başın sağ olsun.
Bir rahatsızlığın vardı.
Başın sağ ol.
Kanser.
Ay. Bu hastalıktan kimler gitmedi ki, bu illet evlerden uzak olsun.
Benim zaten ayrılardı annemle babam.
Öyle mi? Canım benim ya.
Sonra işte annem de evlendi. Ben anneannemle yaşamaya başladım.
Canım benim. Olur böyle insan hayatı ablacığım.
Neyse. <laughs> Aynen. Onunla yaşadığım için işte anneannemle de eve o kadar kişi alamazdım.
Küçük müydü ev?
Ya ev küçük değil aslında, büyük ama hani şimdi pandemi dönemiydi.
Peçete rica edelim. Hı hı.
Pandemi dönemi olduğu için de hani kapalı ortamda yapmak istemedim açıkçası. O yüzden bir tanıdığımızın kafesi vardı. Orada yaptık.
İyi yapmışsınız.
Aha,
Çok da güzel olmuş ama.
Evet, güzel olmuş.
aynen.
Annen de orada mı?
Tabii ki.
Duygulandı güzel gelinimiz. Ay hiç gözüne yaş değmesin bu güzel beyaz gelinlikle.
Ne kadara tuttunuz?
Elbisenizi ne kadar aldınız?
Elbisemin 400 liraya almıştım.
Uzanabilir misin Şükrancığım?
Tabii. Buyur canım.
İnsan hüzünleniyor tabii ya. Özel gününde arıyor insan aile büyüklerini.
Evet. Kesinlikle.
Kesinlikle.
Kolay değil ama
Yaşamda aslanım, her şey bizler için. Üzüntülerde, sıkıntılarda.
çok doğru söyledin canım benim.
Olgunlaşmamız için de aslında büyük bir fırsat.
İşte bunun adına hayat diyorlar.
Evet.
Evet.
Yapılacak bir şey yok. Evet.
Ha, söz mekanı ne kadara tuttunuz?
Söz mekanı şöyle, kişi başı ücret aldı.
Ha.
Bir de içecekler onlardandı. Ben ayrıca dışarıdan bir tane catering firması tuttum hani
Catering.
Hı.
yemekler için vesaire. Hepsi toplam bana hani mekanla vesaire falan içeceklerle birlikte hepsi 3000 liraya falan mal oldu.
Çok iyi.
Evet,
Çok iyi.
Haha, 67 kişi vardı.
çok iyi.
Çok güzel.
Aha.
Çok iyi.
Bu çeyizin.
<laughs> Bu benim çeyiz odam.
Oo, baksanıza.
<laughs>
Ne çeyiz değil mi?
Maşallah.
Aynen.
Evet.
Ama içeride
Mutfak eşyaların da var tabii.
Tabii evet, mutfak
Hı hı.
ha, evet.
eşyalarım, banyo eşyalarım.
Her şey o gördüğümüz çeyizden ibaret
İçeride o kadarını göremedik
Ya evet ya
değil.
diyecektim ama bir an unuttum.
şöyle
Tabak, çanak, her şey var.
çeyiz denildiğinde aslında çeyiz sadece o değil.
Ama değil tabii ki.
Tabii.
Evet.
Peki düğün ne zaman oldu?
1 Eylül'de kınamız oldu. 4 Eylül'de de düğünümüz oldu.
Evlilik yıl dönümlerimiz aynı.
Öyle mi?
Ya
Kına günlerimiz de aynı.
Kınama günümüz de aynı.
Aa, doğru.
Evet.
Aa, tesadüfe bak.
O geçen sene, ben bu sene.
Aynen.
Ay yavrum benim.
Burada ben organizasyona ilk çıkışım. Bu bindallımla dans
Hı hı.
çok hoş ama.
ediyoruz.
Eşine de benziyorsun.
Evet, benziyorlar aslanım.
Andırıyor. Evet.
Ben de dikkat ettim de bayağı sima
Değil mi? Çok.
Evet.
benzerliği var.
Evet.
Bindallığını ve kınalığını ne kadar aldın acaba?
Kına kıyafetimi 350 TL'ye aldım.
Hı hı.
Aslında bayağı uygun aldım.
Evet, bayağı uygun.
Çok uygun.
Çok uygun uygun.
Çok uygun.
Evet. Bindallım şey nasıl derler?
Organizasyon mu?
Organizasyonun içindeydi.
Hı hı.
Organizasyonun toplam 4000 liraya tuttum.
Hı hı.
Ha.
Evet.
Kına yerini?
Kına yerimi 3200 TL'ye tuttum. Ayrıca bir de after kıyafetim var. After kıyafetimi de 550 TL'ye aldım.
Aldın.
Hı hı.
Gayet uygun.
Evet, gayet uygun.
Gayet uygun.
Hı hı.
Peki takı vesaire nişanda takıldı mı, kınada takıldı mı?
Nişanda takıldı.
Hı hı.
Kınada bir miktar hani takılmadı ama anneme verenler oldu.
Hı hı.
Aha,
Düğüne gelemeyenler mi onlar?
evet ya çünkü düğün Bursa'da oldu.
Genelde öyle olur.
Kınam İstanbul'da oldu. Öyle. Bu da çıkışım. Kına çıkışım.
Aa, çok güzel.
Kına mekanın da çok güzelmiş ama.
Aha,
Evet, ferah. Tavanları falan yüksek, basık değil yani.
Evet, geniş yani.
aynen.
İstanbul'da değil mi salon?
Evet, salon İstanbul'da.
Burada bayağı eğleniyorsunuz.
<laughs> Ben <laughs> ben artık
Kopmuşsun orada galiba.
Beni bırakın.
hayır horon tepiyorum da şey kim eteklerim kabarık da o yüzden oynayamadım ben de.
Kimse seni kabul etmedi mi?
Yo ben girmedim ona, ben de bir tek başıma ve horonumu oynarım.
Bak bak. <laughs> Biraz sinirli mi oynuyorsun?
Ne güzel
Ya.
Ciddi,
eğlenmişsin, çok güzel.
Hiç gülmüyor yalnız.
aslında çok ciddi.
Ciddi bayağı bir.
Etekleri tutmuş ciddi ciddi.
Evet.
Nereden çıktı bu halay der gibi oynuyor.
<laughs>
Onlar arkadaşları galiba.
Yengem yaktı benim kınamı. Buket abla işte o gelin evi.
Kayınvaliden mi yanındaki?
Evet, kayınvalidem.
Evet, çok temiz yüzlü.
Hı.
Aa, ne güzel elinde tutmuş orada. Oturuyor yanında.
Evet.
Destek veriyor.
Ya.
Ay canım.
Zaten ağlamayacaktım, elimi tutunca ağladım. <laughs>
Ay kıyamam sana.